اللهم ارحمنا بالقرآن.
Selamun Aleyküm değerli kardeşlerimiz. Danışanlardan bize böyle sorulan sorulardan bir tanesi de büyüyü büyüyle mi bozuyorsunuz diye böyle bir kardeşlerimizde sorular geliyor. Büyü büyüyle bozulmaz arkadaşlar. Büyüyü bozmak için rukiye yapmak gerekir. Şeytanilerse rukiye yapmaz. Yani zaten biz vesileyiz. Yani rukiye yapılır ama büyüyü bozan Allah'tır Celle Celaluhu. Biz vesile oluruz. Ama bu böyle bir şey var mı? İşte şeytani çalışanlar, işte mesela birisinde büyü varsa bozuyoruz adı altında görevlendirme yapıp varlık gönderiyorlar. Bu karşı taraftaki büyüdeki varlıklar güçlüyse, siz bu kişinin gönderdiği zayıfsa zaten hiçbir şey yapamaz. Geri gelir. Büyüyü bozdum deyip yalan söyler. Eğer gönderilen, görevlendirilen varlık büyüdeki varlıktan güçlüyse onları oradan kovabilir ama büyüyü bozamaz. Büyüyü bozamadığı için de anlaşmalı olduğu kabile devamlı varlık gönderir. Çünkü büyü bozduğunuz zaman, yani büyü, mesela büyü bozmadık diyelim. Varlıklar öldürüldü ama büyü duruyor. Bu tekrar şey yapar. Varlıklar tekrar gelir kabileden. Büyünün bozulması gerekiyor. Bunun için de rukiye yapılması gerekiyor. Şeytani varlıkta da rukiye yapmayacağı için işte o güçlü varlıkta gidip tekrar geri gelip yalan söyler. Büyüyü bozduk der ama yalan söyler. Yani büyü büyüyle bozulmaz arkadaşlar. Bunun için hadim, yani Müslüman hadim ile çalışmanız lazım. Müslüman hadim ile çalışıp rukiye yapılması gerekiyor. Rukiye ile büyünün bozulması gerekiyor. İşte büyü tabii ilk önce bakım yapılması gerekiyor. Bakımdan sonra işte tedaviye geçildiğinde işte tespit edilmesi gerek. İşte büyü ne büyüsü, yedirme büyüsü mü, işte başka ne var? Domuz yağıyla işte büyü yapıyorlar. İşte kapısına sürüyorlar. Ondan sonra yumurta büyüsü var, kaşık büyüsü var, sabun büyüsü var. Neyse, her neyse. Bunun negatif enerji, yani diğer boyuttaki negatif enerjisine ulaşılır. Bu rukiye ile bu büyü bozulur. Ondan sonra zaten bir iki gün içinde işte biz elhamdülillah bozabiliyoruz. 3 ile 40 gün arası %50 etki kırılır. 3 ile 40 gün arası tamamen etki kalkar Allah'ın izniyle. Yani sonuca baktığımız zaman büyü büyüyle bozulmaz arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de böyle büyü bozma işlerinde işte rukiye yapılmasını tavsiye etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de büyü bozma ayetleri vardır. Musa aleyhisselamın işte o büyücülerle Karşı karşıya geldiği bir ayet-i kerime var. İşte Felak, Nas zaten bunun için inmiştir. Biz elhamdülillah rahmani bir şekilde bozmaya çalışıyoruz. Peki biz bu hocaları nasıl anlayacağız diye kardeşlerimiz sorabilir. Hani şeytani mi çalışıyor, rahmani mi çalışıyor? Bunu nasıl anlayabiliriz? Bunu da şöyle anlayabilirsiniz kardeşlerim. <clears throat> Eğer bu bir hocaya gittiniz, bu hoca size gaybtan haber veriyorsa, <clears throat> ondan sonra sizin özelinizle ilgili işte çocuğunuzun adı bu mu, işte şurada mı oturuyorsunuz, şu kadar kardeş misiniz, ya sizin özelinizle ilgili bir şey söylüyorsa bu şeytani çalışıyordur. Kesinlikle Rahmaniler özel konulara bakmaz. Sadece işte kişide sıkıntı varsa, büyü, nazar, musallat varsa bunlara bakarlar. İşte günahtan geldiyse onu söylerler. Neden söylerler bunu da? İşte fal günahından mı geldi kişi tövbe etsin için? Aşırı vesveseden mi geldi psikiyatriden destek alsın? Nazardan geldiyse işte suyu okumalar verilir, onlar yapılır vesaire. Konuyu böyle kapatalım inşallah arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişizdir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun.